Sözlerime başlarken kuvvetli bir yazarın Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e hakaretlerini şiddetle kınadığımızı belirtmek istiyorum. Hükümetin de bu konuda sessiz kalmamasını, bu kendini bilmez edepsiz hakkında her türlü hukuki yolu kullanmasını bekliyoruz, istiyoruz. Aksi takdirde Körfez'den kaynak arayışları nedeniyle Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e hakarete sessiz kalınmasını kabul edemeyiz. Türkiye son G yirmi zirvesinde planlanan yeni stratejik ticaret yolu Hindistan, Orta Doğu, Avrupa Ekonomi Koridoru'ndan dışlandı. Ne masada oturabilen ne de buna çıtını çıkarabilen Erdoğan, uçağına aldığı gazetecilere Türkiye'siz koridor olmaz cakaları satsa da ülkemize Hindistan'dan Avrupa'ya uzanan bu yeni ticaret rotasında yer verilmedi. Biz ülkemizin geleceğini, büyümesini, kalkınmasını çok yakından ilgilendiren bu hatta neden yokuz diye soruyoruz. Hükümet sözcüleri hep bir ağız, hükümet sözcüleri, parti sözcüleri hep bir ağızdan hakaret yağdırıyor. İftiralara başlıyorlar. Kibirli bir edayla da akıl vermeye kalkıyorlar. Ama hakaret de, kabaret, kibir de suçluların telaşını örtmeye yetmiyor. Aslında biz bu soruyu cevabını bilmediğimizden sormuyoruz. Milletimizin bu sorunun cevabını hükümetin ağzından duymasını, ülkemizi içine soktukları, hükümetin ülkemizi içine soktukları bu üzücü durumun hesabının verilmesini istediğimiz için soruyoruz. Onlar söylemiyor. Hakikati biz söyleyelim. Türkiye bugün böylesine önemli bir koridordan dışlandıysa bunun sebebi bu yönetimin diplomasideki yanlış tercihleridir. Kibir abidesi Erdoğan'ın bir gün öyle bir gün böyle tavırlarıdır.